İğne aldı. Eyvah, Sonic'e iğne yapacak. Iıı, çok fena. Tabii Sonic alarmda. Aa, geçti mi? Bir iğneyle. Tamam tamam, bağırmayın. Ha, dişlerini çekiyor. Uyuşturucu yaptı. Eyvah, dişler gitti. Nene oldu nene. Eyvah. Yanlış. Tüh. Doktor abla çok sinirlendi. Sonic ağlıyor, panik durumda. Yine abla bir şeyler karıştırıyor ama ne bilemiyoruz. Kemikler bölündü bölündü, bir sürü oldu. Onları eritti. He, şimdi onun dişlerini fırçalayacak. Onlar dişe dönüşecek bence. Diş macununu şöyle bir salladı. Buzlarla bu kırmızı şeyleri eritiyoruz. Kemikleri de eritti. Yani burada biraz ortalık karıştı sanki. Ne dersiniz? Hepsini birbirine karıştırdı. Bence şimdi bunlarla dişini fırçalayacak ve dişleri